Dildeki ağladım, sustum, susamadığımda yanında oldum. Yürekli sevdanın kollarında bağıran kor olmuş yüreğim, sevdalanmış aşka yürüyen, gönülden gönüle uzanan ellerim, badam tutamadığım o yarın, kırlarda, dağlarda arayan, aşkını memnunu sevmeye çalışan ben, bu saatlerde ağlayan yüreği susturmaya gelen sevdam. Ağlıyorum, gülemiyorum, gülmek istiyorum, beceremiyorum. Sevgiyi arayan, sevdasını koşan, ah diyen dildeki küfteleri dışarı aktaran ben, namem, dudağımda çıkan iki kelimem. Susmuyor, susmadı. Susturanlar olmadı. Susturamazlar ki benim yüreğim soğumaz hiçbir zaman. Ben ağlarım, ben gülemem, ben hep okurum kendimce duygularımla. Ah, acıyı gören, sevgiyi bulamayan, sevdasını göremeyen, yaşıyorum ama ne için? Allah'ın verdiği nefes için. Evli olsam da unutamam, evli olmasam da unutamam. Çünkü ben birini sevdiysem, onu da kaybettiysem asla unutamam. O neşemdi, o annemdi, o kadındı, o cennetin gülüydü. İşte ben unutamadım, unutmak mı asla. Unutsam, unuttuğum gün hatta mezara girdiğim gündür sevdam. Ben ağlayan yüreğim, ağlayan sevdamı susturamam. 50 yıldır susmamış ki, bundan sonra nasıl sussun? Ağladığım gecelerin şu zamana kadar uyuyamadığımsa sebebi odur. Ah anne, sen, sensizlik. 50 yıldır hasretinle yanıyorum. Haykırıyorum herkese. Sen beni bırakıp gittin ya, ben seni bırakmadım işte. Hala hüzünlenirim senin için. Hala gözyaşımı dökerim senin için. Hala okurum sana, hala, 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 hala.
Asla unutamayacağım kadının tek sensin bu dünyada. Anne, anne, anne. Biliyor musun, dünyanın en güzel iki kelimesinden biri anne. Sen rahat uyu gönlüm, sultanım, çiçeğim, ilk göz ağrım. Teşekkür ederim anne. Seni çok ama çok seviyorum. Burada yazan şiirler beni yıkılamaz. Ben kendimce okurum anlık duygularımı. Ne yaparlarsa yapsınlar. Yunus Emre der ki ne eylese gönül eyler. Ben işte ben buyum. Gönlümden çıkan duygularımı anneme aktardım. Anneme, anneme armağan ediyorum. Ve bütün annelere armağan ediyorum duygularımı. Ağlayan yüreğim. Teşekkür ederim.